Uzak durun aptal canavarlar.
Zek, tuzağa düştük. Aa.
Endişelenme bebeğim. Ha?
Oo, kahramanım benim.
Ha!
Aa.
Ah! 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 Hayalimdeki kız. Ha. Üzgünüm ama köpekler okula giremiyor. Selam Luna. Ha.
Şunlara bak. Ne kadar şirin, çok şirin değil mi?
Çok sevimli. Oo, bu yumuşacık ve şunlar da.
Oo, aa, bu da güzel.
Ee, göremiyorum.
O çok sevimli.
Au.
Ha?
Aa, aa.
Ha.
Aa. Aha. Ne? Oo, o köpekleri seviyor demek. Blake. Aa, Lala sosis hisselerinin fiyatı düşmüş. Blake. Blake. Ha, işte buradasın. Yarın okula gideceğiz. Ama sana kılık değiştirmemiz lazım. Ee, bu işe yaramaz. Ee, hayır.
Yine ona yardım etmem lazım.
Ee, bunu nasıl yapabilirim? Oh Blake, iyi fikir. Okula gidiyoruz.
Oh, her zaman okulu görmeyi istemişimdir.
Ha? Hmm. Ha? Köpekler giremez.
Oo.
Oh.
Ho.
Ha?
Ha? Aha.
Ha?
Ha? Ha? Ha? Ha? Aha. Okulda atıştırmalık yasak. İçeri gir. Ha? Cipsimi sana bırakmam.
Oh.
Ha? Oh. Günaydın müdür bey. Bugün hiç köpek geldi mi Gary? Ee, hayır efendim. İyi. Okulumda köpek falan istemiyorum.
Ha? Şşş.
Affedersiniz. Hava alman lazım.
Hmm, nefis bir şeyler kokuyor.
Ne? Ha? Ha?
Blake, hayır.
Ha, aldım işte.
Ha? Hapşı. Alerjiler. Biri köpek mi getirdi?
Ee, e, e.
Ha. Çantanın içinde ne var?
Akşam soğuk olabilir diye getirdim.
Hapşı. Çek şunu önümden.
Emredersiniz efendim.
Ha.
Ah. Ha? Ha? Blake. Ha?
Ha?
Seni kurtaracağım.
İyiyim, iyiyim.
Ah.
Tamam, iyi o zaman.
Aa, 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 aa.
Hı?
Oh, beni böyle görmemeli.
Ha? Ha?
Ah, en azından beni böyle görmedi. Ha?
Hı?
Hey!
Köpeğin mi var?
Ee, hı hı, evet.
Sevebilir miyiz?
Sevebilir miyiz?
Ah, küçük çocuklar gibiler.
Oh.
Ee, ee, temiz. Hey. Ah, tamam Blake, hadi gidelim. Aferin oğlum. Ha? Hayır, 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 hayır. Ha? Ha? Ee, ah. Ha? Ah. Seni bir yere saklamamız gerekiyor. Burada otur ve sessiz ol. Keşke bana okuyacak bir şey bıraksaydı.
Ah, ah, o sandviçi yememeliydim. Ah.
Ha? Ee, ee, <laughs> oh.
Beni kurtardın.
Ee, evet, ee, bir ara benimle dışarıya çıkmak ister misin?
Ha, evet. Saat beşte parkta buluşuruz.
Aha.
Geç kalma.
Ha.
Evet.
Oo, yer niye ıslak? Oh.
Oh. Hı? Biri köpek mi getirdi? Ha? Aha, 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 aha.
Hmm.
Ha? İşte. Yine kim geldi? Ha, aha. Tüh. Oho, hop.
Aynen, sen git kendi işine bak. Hey. He?
Ah, hapşı. Ah, affedersiniz. Alerji işte. Ah, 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 ah. Gözlüğüm nerede? Ah.
Hey. He? <laughs>
Ah, tamam neyse. Log iki tabanında dört kaçtır? Ha? Ah, doğru.
Elbette.
He?
<laughs>
Merhaba çocuklar.
Ee, e, e, e.
Söyleyin bakalım, biri okula köpek mi getirdi?
Ha?
Ee, oo, çok acıktım da.
Ha ha. Eninde sonunda o köpeği bulacağım. Bütün köpekler ödül mamasına bayılır. Ha? Ha ha ha.
Aa, bu da ne? Niye burada duruyor ki?
Ah. Ah. Ha. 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 Ha.
Hadi hadi hadi. Oraya içeri gir. Gir gir.
İşte. <laughs> Aa, orada kimse var mı? Şimdi havlamamam çok önemli. Of, dayanamadım. Yakaladım seni. Blake.
Ha?
<laughs> Bak burada ne buldum. Köpek eve gidiyor. Sen de cezalısın.
Aa.
<laughs>
Bak.
Burada ilk seferin mi?
Aa, hayır.
Vay canına, ben de köpeğimi bir kerecik getirdim.
Aa, köpeğin mi var? Aa, hayvanları çok severim. Bak. Neredeymiş benim oğlum?
Buradan çıkmak zorundayım.
Ah. Ah.
He? Ah. Of, buradan çıkmanın bir yolu yok. <laughs> Ah, yine fazla tuz koydum. Bir dahaki sefere dikkat edeceğim. He? Zek'in bana ihtiyacı var. Aa, öyle üzgün ki ona bakamıyorum.
Ah. Ah.
Ha, o anahtarları almalıyım.
Ha? Ha? Hmm. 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 Bir, iki, üç kurabiye, bir sürü kurabiye, bir kurabiye daha, bir kurabiye daha, inanamıyorum.
Ha, düşündüğümden daha kolay oldu. Bu insanları neden işe alırlar ki?
He? Blakey! Beni kurtardın. Ha? Acele etmeliyiz. Luna bekliyor. Ah, ah, ah.
Hey, üç dakika geç kaldın.
Affedersin, bir kaza oldu da.
Aa, hayır, çek şunu üzerimden. Oh, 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 oh.
Köpekleri sevdiğini sanıyordum.
Hayır, ben kedi severim. Oh, oh, oh. Bu köpek ayakkabılarımı da mahvetti. Bu buluşma mahvoldu.
Hayır dur.
<laughs>
Luna! Blake! Blake! Ha?
Ay çok şirinsin. Senin köpeğin mi? Aha, benim de köpeğim var.
Aha, çok sevimli. Affedersin, adı ne? Aa, hep kedicilere aşık oluyor. Aşk hayatını bile ben toparlıyorum.
Der. Aa! Aa, sanırım seni yıkasam iyi olacak. Ha? Bakalım nelerimiz varmış. Aa! <laughs> Sarah, hazır mısın? Ha? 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 Aa!
Lili!
Ha? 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 Baba, saçlarımı yıkıyorum. Beş dakikaya çıkarım, beş dakika. Ha, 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 ha. İşte buldum.
Lili!
<laughs> Baba?
Ha? Ee, ha?
Ha, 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 ha. Ha, ne kadar ağırmışsın sen. <laughs>
Ha? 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 İşte gerçek erkekler için bir şampuan.
Seninle tanıştığım için çok mutluyum. <laughs> Neler oluyor Sarah? Ha? Aa, anlaşıldı. Senin karnın acıkmış. Ha? Aa, aa, kurye yarın saat dokuzda gelecekmiş. Hmm. Aa, aa. Günaydın babacığım. Ha?
Ayakkabıların nereye gitti?
Aa, aa, hiçbir fikrim yok. <laughs> Ha, ne yapıyorsun? Ha, aa, ha, aa. Tamam, ver şunu bana. Hı?
Aa, teşekkürler. Lili, kravatımı gördün mü?
Aa. Teşekkürler. <laughs> İşte kravatın. Eşyalarını sürekli dağıtıyorsun. Aa.
Lili, ceketimi gördün mü?
Aa. Ha? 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 Aha, aa, aa, aa.
Ha? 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 Ha?
Benim de saçlarım son zamanlarda stresten dökülmeye başladı.
Ha?
<laughs>
Ha?
Köpek maması servisi. <laughs>
Ee, ama bizim köpeğimiz yok ki.
Hey!
Ha?
Sadece oyuncak köpeğimiz var.
Affedersiniz.
Hey!
Tamam, güle güle.
Ha, köpek maması mı? Gerçekten mi? Bu sadece bir oyuncak.
Bekle. Ah, ah, oh. Umarım babam henüz gelmemiştir. Hey, buraya gel. <laughs> Aferin. <laughs> Aha. Ha. Bunu nereye saklasam acaba? Aa, aa. <laughs> Hop. Aha. <laughs> Harika. Ya. Hey. <laughs> Yürüyüşe çıkmak ister misin? Ha? Hadi gidelim.
Ah.
Aa, aa,
Oh. Ha. Ha?
aa, aa, olamaz. Aa, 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 sanırım Sera için yeni bir ev bulmam gerekecek.
Ha? Hmm. Bu ucuz mısır gevreğinin tadı biraz tuhaf ama bence güzel.
Ha, ne? Aa, günaydın benim tatlı arkadaşım. <laughs> Ha? <laughs>
Well, ne? Lili uyan hadi. Ha, hadi ama Lili. Uyan hadi Lili, uyan uyan. Günaydın Lili.
Günaydın baba.
Ha? Dur. Aha. Ha? Aha.
Ha?
Ha?
Baba, senin neyin var ha?
Ha? Ee, uykumu alamadım sanırım.
Ha, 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 ha. Sera, neredesin? Ha, ha işte buradasın ya.
Ee, hem, ha,
<laughs> Ha, bekle.
hem, ha, ha, aha, biliyordum.
Ha, olamaz.
Bunca zamandır bana yalan söylüyordun demek.
Özür dilerim baba.
Aileye yalan söylenmez. Aa,
Bu hiç adil değil.
gel bakalım, gel hadi, gel buraya. Git hadi. Ee, e, hadi sene. Git buradan. Git hadi. Git. Git. Ha? Ha? Bekle köpek. Hadi ama neredesin? Onu kaybettim. Ee,
Onu nasıl kaybedersin?
o.
Seni çok özledim.
Ha? Aa, ha? Senin köpeğin yok ki.
Evet, köpeğim gitti. <laughs> Artık yok.
Oh, ah ne yolculuktu ama. Ha? Oh. Ah, merhaba canım. <laughs> Ya ne tatlı şeysin sen. Biliyor musun benim kızım köpeklere bayılır. Hadi benimle gel. <laughs> Ah, merhaba Bay Smith.
Ha? Köpek mi? Onların köpeği yok ki. Ee, ya çok üzgünüm Le.
Ama benimle çok mutluydu.
Çok üzgünüm tatlım. Oh, ya.
Ha?
Ha?
Ah canım benim.
Oh. Ha?
<laughs>
Hmm, ah, yeni bir eve ihtiyacı varmış. Bizimle kalabilir mi? Ha?
Baba lütfen.
Ee,
Hı? Hadi ama.
e, tabii ki bizimle kalabilir.
Yaşasın. <laughs> Teşekkür ederim. Hadi yürüyüşe çıkalım. <laughs> Hadi gidelim. <laughs>
Ha, ha.
Oh, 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 ne? Oh, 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 tatlım.
Ne? Tadı çok güzel.